Bir garip yolculuk. Vera Tulyakova'ya saygılarımla. Seher vakti habersizce girdi Gara Ekspres. Kar içindeydi. Ben paltomun yakasını kaldırmış perondaydım. Peronda benden başka da kimseler yoktu. Durdu önümde yataklı vagonun pencerelerinden biri. Perdesi aralıktı. Baktım genç bir kadın uyuyordu alacakaranlıkta alt ranzada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi, kırmızı dolgun dudakları ise şımarık ve somurtkandı. Üst ranzada uyuyanı göremedim. Habersizce usulcacık çıktı gardan ekspres. Bilmiyorum nereden gelip nereye gittiğini. Baktım arkasından, üst ranzada ben uyuyorum. Varşova'da Bristol Oteli'ndeyim. dört yüz on bir oda numaram. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığım yoktu. Oysa karyolam tahtaydı, dardı. Genç bir kadın uyuyor başka bir karyolada. Saçları saman sarısı, kirpikleri mavi, ak boynu uzundu, yuvarlaktı. Yıllardır böyle derin uykulara dalmışlığı yoktu.